Ma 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 inekler meydan da mu mu ma hep bir ağızdan ma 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 tarla da dans eder mu mu ma hepsi çok beşer ma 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 inekler meydan da mu mu ma hep bir ağızdan ma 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 tarla da dans eder mu mu ma hepsi çok beşer ma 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 yürekler coşturuyor Na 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 sütle dolu hep kovalar Mo mo na yemyeşil ovalar Na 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 güneş doğmuş erkenden Mo mo na inekler hep güler Na şaşır Mı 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 İnekle meydana mu mu Hep bir ağızda mı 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 Tarlada dans eden mu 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 Hepsi çok neşeli Mı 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 İnekler iş başında mu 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 Müzik hep yanında mı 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 Çocuklar çok seviyor mu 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 İnekler coşturuyor mı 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 Çocuklar ev sallar mu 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 İnekler bol kıkırda mı